Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir çorba tarifimiz var. Uzun yıllardır içmediğim, aşağı yukarı yirmi sene oldu diyebilirim. Biz çocukken annem çok yapardı. Özellikle babam çok severdi. Gaziantep'te de çok bilinmez. Bilenler inşallah yorumlara yazacaklardır. Sütlü simit çorbası yapacağız. Az malzemeli, çok pratik ve de çok lezzetli bir çorba. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Bugünkü kullanacağımız malzemeler bir litre sütümüz var. Bildiğimiz köy sütü. Pastörize paket süt değil, köy sütü kullanacağız. Bununla çok lezzetli oluyor. Tabi pastörize paket süt de kullanabilirsiniz. iki su bardağı köy bulgurumuz var. İnce bulgur. Biz buna simit diyoruz Gaziantep'te. iki su bardağı köftelik ince bulgur kullanacağız. Bir adet al biber, tuz ve suyumuz var. Bütün malzemeler bunlar. Çok az malzeme kullanıyoruz. İsteğe bağlı birazcık da karabiber kullanabilirsiniz. Veya isteğe bağlı taze biber yerine kurutulmuş biber de kullanabilirsiniz. Bu tarif aklıma geldiğinde sabah direkt annemi arayıp tarifi sordum. Normalde ben daha farklı biliyordum. Annem daha farklı yapıyormuş. Buyurun başlayalım. beş su bardağı suyu tencereye alıyoruz. Ve ardından iki su bardağı köftelik ince bulgur ekliyoruz. Bulgurumuzu karıştırdık. Bulgurların çok az bir şey burada açılmasını bekleyeceğiz. Çok az bir şey açılırsa ardından süt ekleyeceğiz. Kapya biberimizin tohumunu çıkarttık. Bunları birazcık iri doğrayacağız. Bu şekilde üçe böldüm. Ve böyle iri iri doğrayacağız. Biberimiz de hazır. Birazdan çorbamıza ekleyeceğiz. Çorbamız ufaktan kaynamaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi bu aşamada biberleri ekleyeceğiz. Doğradığımız biberleri çorbamıza ekledik. Tekrar karıştıracağım. Bu şekilde birkaç dakika kaynamasını bekleyeceğiz. Ve ardından süt ekleyeceğiz. Ama öncelikle tuzunu ekleyeceğim. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Tekrar karıştırdım. Orta ateşte çorbamızı kaynatacağız. Bulgurlar suyu çekti. Yaklaşık üç dört dakika oldu. Bu şekilde orta ateşte pişirdik. Sıra geldi süte. bir litre sütümüzü ekliyoruz. Tekrardan karıştıracağız. Kapağını yarım kapatacağım. on dakika kısık ateşte yavaş yavaş kaynatacağız. Çorbamız yavaş yavaş kaynamaya başladı. Yaklaşık bir iki dakikadır kaynıyor. Ara ara karıştıracağız.
Kısık ateşte beş altı dakika daha kaynatırsak yeterli olacak. Çorbamız hazır sayılır. Toplamda on dakikadır kısık ateşte kaynıyor. Tekrar karıştırıp ocaktan alacağız. Şöyle gördüğünüz gibi çok fazla yoğun değil. Böyle orta hallice bir yoğunluk var. Artık tamamdır. Ocağımızı kapattık ve çorbamızı servis yapacağız. Çorbamız geldi. Hemen sıcak sıcak servis yapacağız. Bu şekilde çok bekletmeyin. Sıcak sıcak yenmesi gerekiyor. Çok fazla beklerse daha da çok katılaşır. Çocukluğum aklıma geldi. Mis gibi kokuyor. Ayda birkaç pazar annem kesinlikle yapardı. Çorbamızı servis yapıyoruz. Efendim gördüğünüz gibi pratik bir şekilde çorbamızı hazırladık. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sıra geldi tadıma. Bakalım çorbamız nasıl olmuş. Kış aylarında çok güzel gidiyor. Gördüğünüz gibi köy sütü olduğu için hemen yüzü kaymak tutmuş. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Hmm. Halen çok sıcak. Tuz da yerinde olmuş. Zaten çok tuzlu olmaması gerekiyor. Tuzu belli olmayacak. Gerçekten çok güzel. Tarif bizden, yapması sizden. Muhakkak deneyin. Hı hı. Gerçekten çok lezzetli olmuş. İnşallah bu güzel tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.